Merhaba, bugün sizlere gayrimenkul danışmanlığı ve emlakçılık arasındaki farkları anlatmaya çalışacağım. Gayrimenkul yatırımlarında doğru bilgilere sahip olmak, daha bilinçli ve karlı yatırımlar yapmanız için size fayda sağlayacaktır. Emlakçılık nedir? Emlakçılar gayrimenkul alım-satım ve kiralama işlemlerini gerçekleştirirler. Temel görevleri alıcı ve satıcı arasında bir köprü kurmak ve işlemlerin hızlı ve sorunsuz bir şekilde sonuçlanmasını sağlamaktır. Emlakçılar genellikle komisyon bazlı çalışırlar ve işlemin tamamlanmasıyla birlikte kazanç elde ederler. Bu daha çok işlem odaklı bir yaklaşımdır ve mülkün değerini artırmak gibi uzun vadeli stratejilerle ilgilenmezler. Gayrimenkul danışmanlığı nedir? Gayrimenkul danışmanları ise daha kapsamlı bir hizmet sunarlar. Yatırım stratejileri, pazar analizleri, mülk değerlendirme ve uzun vadeli mülk yönetimi gibi konularda uzmanlaşmışlardır. Danışmanlar mülklerin potansiyel getirilerini ve piyasa trendlerini değerlendirerek daha bilinçli yatırım kararları alma adına müşterilere destek sağlarlar. Ayrıca yatırım planlama, portföy yönetimi ve bazen mülk geliştirme projeleri gibi daha teknik konularda da destek sağlarlar. Emlakçılar alım, satım ve kiralama işlemleriyle ilgilenirken gayrimenkul danışmanları daha kapsamlı hizmetler sunar. Yatırım stratejileri geliştirir ve pazar analizleri yapar. Emlakçılar genelde komisyon bazlı çalışırlar ve işlem odaklıdırlar. Gayrimenkul danışmanları ise uzun vadeli yatırım kararları ve stratejilerine daha çok odaklanırlar. Emlakçılar mülkün alım-satım sürecini yönetirken gayrimenkul danışmanları mülkün değerini artırmak için çeşitli stratejiler geliştirir ve uygularlar. Emlakçılar daha genel bir hizmet sunarken gayrimenkul danışmanları belirli bir alanda uzmanlaşmış olabilirler ve yatırımcıların ihtiyaçlarına özel çözümler sunarlar. Yatırımcılar için avantajlar ise gayrimenkul danışmanları yatırımcıların doğru kararlar alabilmesine yardımcı olurlar. Pazar trendlerini değerlendirirler, yatırım stratejileri geliştirirler ve mülklerin potansiyel getirilerini analiz ederler. Bu sayede yatırımcılar daha bilinçli ve karlı yatırımlar yapabilirler. Bu video gayrimenkul yatırımlarınızda size rehberlik edecek değerli bilgiler sunmak amacıyla hazırlanmıştır. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.